Yemek okulumuza hoş geldiniz. Yepyeni bir serimiz var, mezeler. Nasıl yaz gelince deniz lazım, kum lazım, güneş lazım. İşte mutfakta da meze yapmak lazım. Yaşınız kaç olursa olsun, on da olabilir, yetmiş de. O kadar kolay mezeler seçtim ki bu sofrayı en fazla bir saat içerisinde hazırlayabilirsiniz. Her birinde kimisinin hazırlığı otuz saniye sürüyor, kimisi de yedi sekiz dakika. Ne olur bu tarifleri teker teker dinleyin. Küçük videolarımız var. Hepsi birbirine bağlı olacak. Hadi başlayalım. Gelelim favaya. Fava çok basit aslında. Kuru bakla, zeytinyağı, iki tane soğan, biraz tuz, şeker ve çok azıcık da suyla yapabildiğimiz bir yemek. Bunun için dört yüz gram, yani bir paketin beşte biri kadar azı baklayı sudan geçirdim. Bunu direkt tencereye atıyorum. Şimdi hızlı olsun diye düdüklü tencerem var. Buna sadece iki tane soğan ekleyeceğim. Ee, bunlar da bayağı iri soğanlar ama lezzetini inanılmaz bir şekilde yükseltecek. Ortadan ikiye kesiyorum. Ee, çok ince ince doğramaya da gerek yok. Ee, ben şimdi bunu daha hızlı olsun diye düdüklüde yapıyorum ama düdüklüm yok Refika ya korkuyorum falan diyorsanız yapacağınız şey bu. Aynen baklayı koyacaksınız. İki tane de soğanı koyup üstünü üç parmak geçecek kadar suyla geçecek kadar su koyacağız. Şimdi düdüklü olduğu için ben birazcık daha az koyuyorum ama normal tencerede üç parmak geçecek kadar. Bu tarif aslında benim kendi tarifim değil. Çok sevdiğim Yeşim diye bu mutfağı ilk kurarken bana çok çok yardımcı olmuş bir arkadaşım. Yeşim Ekeroğlu hatta. Yeşim bunu bir kere yaptı. Hatta onun ilk versiyonu da hafif rakılıydı. Onu hiç değiştirmeden onun adına ona teşekkürle yapıyoruz. Bunu iki numaraya koydum. Derecesi geçince yedi sekiz dakika sonra hazır olacak. Şimdi havasını alıyorum. Şimdi burada siz bunu normal tencerede yaptığınızda baklaların böyle iyice kendini bırakması aslında temel olarak olması gereken. Hadi bakalım çocuğum açıl. Heh. Baklalar bıraktı, soğanlar kendini iyice bıraktı. Tam işte istediğimiz oran bu. Kaşığı koyduğunuzda dağılıyor olması lazım. Şimdi bunun içerisine neler koyacağız? Bir kere iki çorba kaşığı şeker var. Böyle silme ama çok fazla Refika kaşığı değil, benim tarif değil ya. Diye tuz koydum. Heh. Teşekkürler. Kusura bakmayın. Yani e, bilerek de çıkarmıyoruz çünkü hani böyle bazen şey oluyor. Ya işte bak Refika yaptı sen beceremedin falan diye bazen beyler hanımlara, hanımlar beylere veya işte e, arkadaşlar birbirlerine laf edebiliyorlar. Hani ben de tuzu şeker, şeker yerine tuzu arada koymuş o, olabilirim. Hani Gerçek hayatı da bence göstermek hakkaniyetli olanı. Tuzlu kısmını aldığımı umuyorum. Şimdi hep beraber göreceğiz. Hepimiz benim için dua edin. Normalde bir çay ile tatlı kaşığı arası tuz. Ee, <laughs> onu bir, bir birazdan tadacağız. İki çorba kaşığı şöyle silme şeker. Ama dediğim gibi refika kaşığı değil, silme, yani üstü düz gibi olacak. Bir e, çay bardağı kadar güzel zeytinyağı. Burada zeytinyağının güzeli gerçekten fark ediyor. Bu bizim Ayvalık Selin Ertürk'ün zeytinyağı, böyle içinde badem kokuları falan oluyor. Ve aslında e, gereken başka hiçbir malzeme yok. Bu karışımın içine bazıları dereotu, bazıları böyle kavrulmuş ayrı soğan koyuyor. Öyle değil, gayet sade, çok daha güzel oluyor. Şimdi bunu krema haline getireceğiz. Şöyle. Şimdi favayı iyice e, püre haline getirdik. Burada bir kere kıvamı önemli. Yoğun, koyu bir çorba gibi olması lazım. Eğer bundan daha sert olursa donduğu zaman mercimek çorbası gibidir hatta fava, biraz daha da okkalısı. Ortadan çatlama yapar bundan daha koyu olursa. Daha sulu olursa da birazcık lümbür lümbür olabilir. Bir de pürüzsüz olması lazım. Onu da böyle bir kaşıktan dökerken pürüzlü mü pürüzsüz mü görebilirsiniz. Artık hazır. Şimdi bunu bir kapta güzelce e, bekleteceğiz. Onun için de kaptan rahat çıkabilmesi önemli. Tepsiye alıyorum. İçerisine birazcık zeytinyağı koyuyorum. Sonra bunu böyle elimle güzelce yağlıyorum. Bu kaptan daha sonra rahat çıkıp kesilebilmesini sağlayacak. Bunu isterseniz böyle bir kek kalıbında üstü şekilli de yapabilirsiniz. Aklınızda olsun. Bu benim her yaz muhakkak haftada bir yaptığım bir güzellik. Olmayınca kötü hissediyorum. Hasta olduğumda, kendimi çok iyi hissetmediğimde de sıcak sıcak yiyorum. Büyük şifa oluyor. Bu böyle tatlı tatlı soğuyacak. Soğuduktan sonra ters çevirip artık üstüne kesip taze zeytinyağını ve dereotunu koyabileceğiz. Eğer bu tarifi beğendiyseniz aşağı beğen e, tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da ne olur bizi desteklemek için abone olun, çok mutlu oluruz. Tarifimiz bu kadar. Başka farklı farklı e, meze tariflerine girmek istiyorsanız da şuralarda sanırım bağlantılar olacak birazdan. Eğer ya ben çok fazla fava sevmiyorum, bu saate kadar niye izledim Refika bilmiyorum diyorsanız da bunu sona bıraktım. Burak ve Burak'ın birçok arkadaşı öyleydi. Burak da inanamıyor falan. Ve arkadaşlarına şey diyor hani fava ben başka yere gittiğimde yiyemiyorum diye bununla da laf ediyorlarmış falan. Bir kere bu favayı yapıp yedikten, alıştıktan sonra bir kere dışarıda yediğiniz bütün favalar yalan gelecek. Anneannelerinki hariç. Çok lezzetli oluyor. Bir kere benim hatırım için deneyin. Ondan sonra da bağımlısı olacaksınız. Gerçekten söz veriyorum. Şimdiden hepinize afiyet olsun.